Merci d'avoir pensé à moi. Je vous rappelle assez vite, ne vous inquiétez pas. Très bien. Bonne journée. À vous aussi, au revoir.
Günaydın.
Günaydın canım.
Kim aradı?
Her şeyi anlatacağım.
Murat?
Otur anlatacağım Hasret.
Ne yapıyorsun Kobra?
Ne yapayım çiçeğim? Fransızca kitaplarını çıkarıyorum. Artık bir işim kalmadı. Öğrendiğimi de boşa öğrendim.
Niye öyle diyorsun?
Niyesi mi var Gülnaz? Madem gitmiyoruz Fransa'ya ne yapacağım ben bunları?
Ne yapacaksın?
Eskici Rüstem abiye vereceğim.
Vermeyeceğim.
Vereceğim Gülnaz.
Vermeyeceğim diyorum.
Ne yapacağız? Kitapları sobada mı yakacağız?
Yakmayacağız. Sen bu kitaplardan çalışmaya devam edeceksin.
Sen iyi misin Gülnaz?
İyiyim. Sen bu Fransa'ya gitmeyi çok istiyorsun değil mi?
Öyle tabii de ne yapalım yani? Olmuyorsa olmuyordur. Sen istemedikten sonra ne yapalım?
İstiyorum.
Biliyorum yani senin de kendine göre düşüncelerin var. Zor tabii böyle bir karar vermek.
Ben kararımı verdim, istiyorum diyorum.
Hayır mahalle diyorsun, çocuklar diyorsun, anlıyorum yani.
Kalın kafalı kocam benim, gidelim diyorum sana. İkna oldum, gidelim Fransa'ya.
Bir daha vursana. Şimdi söyle.
Fransa'ya gidiyoruz, kabul.
Allah!
<laughs> Lan dur lan.
Allah çiçeğim gidiyoruz. Fransa'ya gidiyoruz çiçeğim.
Lan dur, dur lan öldüreceğim.
Fransa'ya gidiyoruz çiçeğim.
Fransa'dan bir arkadaşını arayıp seni tebrik etti. Düğüne gelemediği için de özür diledi.
Hayır.
Yoksa sen Ceren'le mi konuştun?
Hayır Hasret.
Murat söyler misin artık kim aradı?
Fransa'dan bir teklif aldım.
Ne teklifi?
Paris Sorbonne Üniversitesi'nde ders vermemi istiyorlar.
Paris'e mi gideceksin?
Biz gideceğiz.
Nasıl yani?
Benimle Paris'te yaşamak ister misin?
Sen ciddi misin?
Çok ciddiyim Hasret. Ne dersin, gidiyor muyuz?
Hı hı, olur. Gideriz.
Şekerini attım, karıştırdım çiçeğim.
Sağ ol.
Bisküvi alayım mı sana bakkaldan? Gideyim pide yaptırayım bak ne zamandır yemiyoruz kaşarlı yumurtalı.
Canım istemiyor şimdi.
Dondurma alayım bir kilo.
Yok.
Ne o serçem, yüzün gülmüyor ya.
Şu Fransa işi var ya.
Gülnaz yapma ya.
Ya dur be, vazgeçmedim. Ama şimdi düşününce yani.
Ha.
Herkes burada kalacak. Biz gideceğiz. Hasretle nasıl ayrılacağım lan ben? Nasıl veda edeceğim ona?
Buldum. Veda etmeyeceğiz çiçeğim.
Ne diyorsun be?
Kimseye söylemeden ansızın gideceğiz çiçeğim.
Ansızın?
Evet. Oraya gidince arayacağız herkesi. Biz Fransa'dayız diyeceğiz. Nasıl plan? Veda yok, gözyaşı yok. Oldu değil mi?
Ne bileyim be.
Oldu oldu. Çok güzel oldu. Böyle bir anda yapmak lazım çiçeğim bazı şeyleri. Çok düşünmeyeceksin ya.
Şimdi biz kimseye söylemeyecek miyiz gideceğimizi?
Söylemeyeceğiz. Bir sen bir de ben bileceğiz o kadar.
E Balçek ne olacak?
Ona da söylemeyelim. Söylersek ağzında laf durmaz onun. Hasret mahset herkes öğrenir. Gidince ararız, peşimizden gelir. Okey to?
Hı, iyi.
Çiçeğim şu saniyeden itibaren Fransa bizim için yok. Ona göre. No Fransa.
Hı hı.